Üçüncü dersimiz dört zamanlı bir usul. Sofyan usulü ismi. Dört vuruşluk. Dü, üm, üst, tek, tek. Bu normal kalıbı, normal vuruşu bir gösterelim. Dü, üm, tek, tek. Dü, üm, tek, tek. Dü, üm, tek, tek. Dü, üm, tek, tek. Bu normal vuruşu, kalıp. Şimdi burada da velveleli vuruşu. Velveleli vuruşu burada yazılanın haricinde biz ayrıyeten Erbane'de farklı bir vuruş var. Onu da göstereceğiz. Şimdi önceki bu kalıptakini vuralım. Ondan sonra diğerini de göstereceğim. Düm, teke, tek, ka, düm, teke, tek, ka. Bir de bizim diğer vuruş şeklimiz bu şekil. Yani şuradaki tek yerine biz düm vurarak daha usulü güzelleştiriyoruz. Yani düm, teke buraya kadar aynı, tek yerine dümü kullanıyoruz. Son vurduğum kalıptaki gibi, buradaki gibi tek K, ama esas biz sürekli şunu kullanıyoruz. Bu şekilde kolay olursa böyle de vurabilirsiniz. Yani burada kullanmayıp şurada da şunu kullanabilirsiniz. Tekler böyle daha belirgin oluyor. Burada istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Evet. Kalıbı bu şekil dedik.
Bu vuruşlardan, bu darplardan hangisi hoşunuza gidiyorsa bunu yapabilirsiniz. Şimdi Yusuf arkadaşımla birlikte bir eser içinde gösterelim. Evet arkadaşlar, Sofyan usulü dört dörtlük Sofyan usulü genelde çok kullanıldığı için hem devranlarda hem ilahilerde bunun ek olarak iki türlü vuruş şeklini daha Erbane'de göstereceğiz. Birincisi <clears throat> usulümüz zaten düm, tek, tekti. <clears throat> Bu kalıptı. Şimdi bunu bu şekilde de vurabiliyoruz. Biraz uzun vuracağım. Genelde öyle isteniyor. İlk iki ritimden sonra biraz uzun vurursanız daha iyi olur dediler. Şimdi bu usulü böyle de kullanabiliriz. Şimdi ikinci olarak göstereceğim şekilde de kullanabiliriz. Bunları göstermek için bunu çektik.
Halkalı erbanelerde bunu sallamanız halkalardan da ses gelmesini sağlayacaktır. Şu anda benimkinde halka olmadığı için böyle süsleme de yapabilirsiniz. Evet. Bu iki vuruş şeklini de göstermiş olduk. Ritimimiz bu kadar.